Evet,
Sabırla, sabırla
Hocam, evet.
vallahi ben yani eşitlik, adalet derken iki saat
beklediniz hocam. Ama kalabalığız bu akşam.
Eşitlik adalet derken size geldi konu.
sonra konuşma süresi bana geldi.
Evet.
İşte bu toplum her e, alanında yansıyan e,
Ama işte
Ben de fırsat eşitliği
ben de mağdurum diyorsunuz ya.
uygulamalar yani.
istiyorum diyorsunuz ya.
Dolayısıyla gerçekçi olma, rasyonelist değerlendirmeler yapmak daha doğru. Şimdi benim tabii çok not aldığım hususlar var. Değerli konuşmacıların ifade ettiği hususlara ilişkin bir bölümüne katılmakla birlikte önemli bir bölümüne katılmadığımın altını çizeyim bir defa. Şu önemli, yani efendim işte önce ben e, şeyle ilgili, çünkü onu sordunuz, bu öğrenim e, kredisiyle ilgili ki gerçekten önemli.
K Y K ile.
Gençlerle ilgili, K Y K'larla ilgili, yani öğrencilere e, Kredi ve Yurtlar Kurumu tarafından belirli şartlar altında e, burs veya kredi veriliyor. E, ve önemli gerçekten sosyo, e, sosyal durumu, ekonomik durumu e, iyi olmayan öğrenciler için önemli bir e, e, sosyal devlet olmanın gereği olarak yapılması gereken e, bir e, bir e, e, husus. E, şöyle bir e, hus, şeyin de altını çizelim. Aslında e, kredi alan öğrenciler daha sonra şartları değişmesi durumunda aldıkları kredi de bursa dönüştürülüyor. Yani geri ödememe e, durumu söz konusu oluyor. O da önemlidir kanaatimce. E, bir de bu tabii özellikle hem enflasyon farkından hem faiz uygulamasından e, feragat edilerek kredi rakamı üzerinden e, ödemenin yapılması önemlidir. Gerçekten öğrenciler için önemli bir yüktü. Özellikle bu e, şeyden e, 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 mağdur olan üç milyon yüz elli yedi bin kişi öğrenci vardı. Bu onların üzerindeki özellikle yirmi altı milyar dolar, yirmi altı milyar T L üzerindeki bir yükü almış oldu.
Liralık bir
Önemlidir. Tabii ki işte muhalefetin, işte İYİ Parti'nin e, bu e, ana kredi, e, ana paranın da istihdam edilmek suretiyle ödenmesi noktasında teklifleri var. Belki bunlar da hükümet tarafından değerlendirilebilir, bilemiyoruz tabii.
değerlendirelim. İtiraz, itirazlarınız ne hocam?
Yani, ya şöyle bakın, ben müsaade ederseniz şöyle ilticamım bozulmadan bir on on iki dakika konuşabilirsem.
Tamam.
Çünkü çok husus var.
Tamam, buyurun.
Yani öğrenim burslarından girildi, ekonominin genel e, ta tahlili yapıldı, dış politikaya girildi. Efendim Türkiye'nin son işte iki bin dokuz, o, o, iki bin iki, iki bin üçten iki bin on bir on ikiye kadar dönemi e, tahlil edildi. Sayın Bakanımızın da zaten aktif sorumlu kaldığı bir dönemde söz konusu orada. Yani güven buhramı, e, buhranı, güven sorunu olma, olduğunun altını çizilmek, e, çizmekle bu e, şey tahlil siyaseten de yapılmış sayılmaz, eksik yapılmış olur. Çünkü iki bin on ikiden sonra Türkiye'nin, Türkiye Cumhuriyeti e, Siyaset Kurumu'nun karşı karşıya kaldığı durumu herhalde Sayın Bakanımız bizden çok daha iyi bizzat e, ta- takip etmiştir.
Yani MİT krizinden alın da işte on beş Temmuz'a kadar uzanan bir e, süreçte beş altı yıllık dönemde Türkiye'de yaşananlar e, yüz yıl, iki yüz yıl önce yaşanmış değil. Şimdi o yaşananları öyle hiç değinmeden, hiç tahlil etmeden sadece güven bunalımı üzerinde bir e, değerlendirme yapmak eksik kalır kanaatindeyim. Önemli olan husus şu, bakın tabii ki muhalefet hükümeti denetler demokrasilerde ve toplumun farklı kesimlerinin yaşadığı sorunları dile getirir ve bu konuda çözümler teklif eder. Yani muhalefet olmanın gereği de budur. Çözüm önerilerini gösterir, somut çözüm önerilerini gösterir. Ama icraat makamı netice itibariyle hükümettir. Hükümet de, bakın şunu altını çizelim bir defa. Yani e, AK Parti iktidarları yirmi yıldır ülkeyi yönetiyor. Sanki bu bir suçlamaymış gibi, sanki bir suçmuş gibi e, böyle e, bu şekilde ifade edilmeye çalışıyor. Ya siz yirmi yıl, bunun içerisinde zaten beş tane seçim, ana e, genel seçim yapılmış, birçok e, yerel seçim yapılmış, referandum yapılmış, on iki on üç tane seçim yapılmış ve bu seçimlerden birinci parti çıkmış bir partiden bahsediyorsunuz. Bu partinin de ana dayanağı seçmen sosyolojik kitlesi alt ve orta gelir gruplarıdır. Hı hı. Sayın Bakan'ın ifade ettiği hususa katılıyorum. Orta, orta gelir gruplarının, özellikle orta direğin demokrasinin ana sütunu, temeli olduğu doğrudur. Yani bu çok önemlidir. Dolayısıyla e, orta gelir grubunun yaşam e, şartlarının radikal bir şekilde aşağıya düşmesi gerçekten demokrasiler için bir risktir. Bu risktir. Yani bütün dünyada bu böyle ifade edilir. Ama netice itibariyle alt gelir gruplarıyla orta gelir gruplarının, yani ki bunların başında da işte e, sabit ücretler, dar gelirliler e, oluşturur, emekliler oluşturur, işçiler, memurlar oluşturur. Bunların verdikleri e, serbest iradelerine dayanarak verdikleri oylarla bir iktidar belirlenir. Veya bir parti birinci çıkar diyelim en azından. Dolayısıyla şimdi eğer bir siyasi iktidarın dayandığı ana seçmen kitlesi bu sosyal kesimse, bu sosyal kesimlerin yaşadığımız olduğu sosyoekonomik problemleri, meseleleri çözmekle mükelleftir. Çünkü bir sosyal devlet olmanın anayasamızın ikinci maddesinde ifade edilen ilke gereğince bunu yapması gerekir. İki, siyaseten bunu yapması lazım. Yani seçim satım haline girilen bir dönemde Türkiye'de biz bunu geçmiş dönemlerde...
Hocam oyları düşüyor diyor iktidarın işte. Acaba bunun bir etkisi olabilir mi? Yani yapmadığı algısı veya e, hani anketlerde nispet, nispi bir düşüş var. Yani e,
Hayır, şöyle bir şey çıkıyor şimdi Kürşat Bey. Yapıyor, Nerede, neden yapıyor? Nerede, parayı nereden bulacak? Muhalefet söyledi, yaptı. Yapmıyor, neden yapmıyor?
Hı hı.
Yani çok böyle yani ülkemize mahsus bir şeyle karşı karşıyayız. Ya iktidar bunu yapmak zorunda. Hükümet eğer bir, işte az önce ifade ediniz, üç bin altı yüz ek gösterge düzenlemesi yapıldı. Ee, şey K Y K düzenlemesi getirildi öğrenim burs e, kredileriyle ilgili. E, işte şeylerle ilgili yıl sonunda e, düzenleme yapılacağı ifade ediliyor.
E Y T.
E Y T'lilerle ilgili. Bunun dışında çek yasası nedeniyle hapis cezasıyla karşı karşıya kalanların e, talepleri var. Yani toplumun farklı sosyal kesimlerin yaşadığı e, sorunlar var. Bu sorunları dile getiriyorlar. E, dolayısıyla siyaset kurumunun buna duyarlı olması lazım. Bunu tabii ki muhalefet de dillendirir. Ama bunu netice itibariyle duyup ve gereğini yerine getirmekle mükellef olan hükümettir, icra makamıdır. E, hükümet de bunu yapıyor, yapmaya çalışıyor ve doğru e, doğru da yapıyor. Yani aslında görevini yapıyor bana kalırsa. Yani bunu böyle seçim yatırımı şeklinde de al, e, e, o, e, şey yapmak, ortaya koymak doğru değil. Kaldı ki yani kötü de değil. Seçimlere giderken de yapılır. Türkiye'de geçmişindeki seçim dönemlerini yaşıyorduk. Yani doksan bir seçimlerini yaşayalım. İnsanların otuz altı otuz yedi yaşında e, emekli edildiği, emekliye ayrıldığı, beş verenin üzerinde ben daha fazla veririm diyen siyasi liderleri yaşadı Türkiye. Dolayısıyla bu seçim satımı haline girildiği zaman böyle sosyoekonomik sorunları olan toplum kesimlerinin dile getirdiği meseleler iktidar tarafından e, gereği yerine getirilir. Bir diğer husus, bu özellikle Türkiye'nin genel ekonomik meselesiyle ilgili ifade edildi. Doğru, ben her yayında da söylüyorum. Yani özellikle bir yıla yakın bir süredir Türkiye'de ciddi bir hayat pahalılığı, enflasyon rakamları ortada. Yani her seferinde burada oturup böyle rakamları ifade etmekten de ben imtina ediyorum. Çok derin bir iktisadi de analiz yapmayacağım. Ben hukukçuyum netice itibariyle. Ama bir yurttaş olarak, bu ülkede yaşayan biri olarak hayat pahalılığının olduğunu görüyoruz. Çarşıda, pazardaki fiyatların arttığını görüyoruz. Hükümet de doğal olarak bu dar gelirli kesimler, ben altını önemli çiziyorum. Bakın orta gelirli kesimler de sıkıntı yaşıyor. Ve orta gelirli, e, orta gelir grupları dediğimiz grupların da e, gelir e, alım gücünün radikal düşmemesi çok önemlidir. Az önce söylediğim sebe- sebeple. Yani demokrasi e, demokrasinin ana sütunudur çünkü. Güvencesidir, teminatıdır. Ama asıl mağdur olan, en fazla mağdur olan Türkiye'deki belirli gruplar var. İşte bu asgari ücretle geçinme durumunda olan, asgari ücretteki artışlar, efendim emekliler, emeklilerin maaş artışları. İşte yılbaşında Sayın Cumhurbaşkanı ifade ediyor. Şartları tekrar değerlendirip e, e, alım gücünü arttırmak için gerekli tedbirleri alacağız. E, bir de şöyle bir e, tahlil yapılıyor. Ben ona hiç katılmıyorum. Hiçbir şekilde katılmıyorum. Yani Türkiye e, sermaye e, yoksulu bir ülke. Yani yeterli sermayesi olmayan bir ülke. Türkiye devamlı yabancı yatırımcıyı çekmek durumunda olan, sıcak paranın e, gelmesi gereken bir ülke. Ama sıcak para gelsin de biz bütün meseleyi çözeriz. Ya nasıl yaparsınız? Tabii sıcak para gelir, işte dolar düşer, işte enflasyon düşer. Yani mesele çözülmüş mü olacak? Türkiye'nin bu ekonomik iktisadi meselesi çözülmüş mü olacak? Yoksa çok yalancı bir bahar mı yaşanacak tekrar? Ya Türkiye'nin az önce de sanıyorum e, Sayın Güngör ifade etti. Ya bunu birçok iktisatçı da ifade ediyor ki hükümete e, yakın olmayan, hükümet e, karşıtı iktisatçılar da bahsediyor. Türkiye cari açık meselesini çözmeden enflasyon meselesinde kalıcı bir çözüm bulamaz. İktidar da değişse, yeni hükümetler de gelse değişmez. Türkiye'nin cari açık kalemi birincisi nedir? Enerji. E, enerji, enerji diyoruz. Bakın geçen yayında da söyledim. Uluslararası Enerji Kurumu Avustralya'da yapmış olduğu toplantıda açıkladı. Enerji fiyatlarının önümüzdeki dönemde daha çok artacağından ifa- e, bahsediliyor. E, enerji konusunda siz Türkiye'de işte Doğu Akdeniz'de verilen mücadele noktasında muhalefet olarak hükümetin arkasında olmasanız, efendim Karadeniz'de bulunan gaz keşfiyle ilgili böyle burun kıvırsanız, eleştirseniz, üç denizi, üç tarafı denizlerle çevrili bir ülkeden bahsediyoruz.
Evet.
beş altı yıl öncesine kadar Türkiye'de her, henüz kendi Türkiye Cumhuriyeti mülkiyetinde olan araştırma sondaj gemimiz yoktu. Kuzey Avrupa ülkelerinden kiralıyorduk.
Muhalefetin bunları da desteklemesi lazım diyorsunuz yani.
Ben, bu, tabii ben bunları desteklesin. Yani Türkiye'nin eğer iktisadi anlamda e, bir e, kalıcı bir çözüme, bakın kalıcı bir çözüme ulaşabilmesi için Türkiye'nin bu sermaye noktasında, ki ben ona katılıyorum, bir tasarruf meselesi, yani Hı hı.
Peki.
tasarruf eksikliği var. Kamuda da var, özelde de var. Ee, bunun bu noktada eksiğimiz var ama böyle ya popülist yaklaşımlar, yani bazı yayınlarda sizi tenzih ederim, buradaki konuşmacıları da tenzih ederim. Böyle iyi polisi oynayarak, yani popülist yaklaşımlarla, ya bunlar gerçekten e, belki bazı kesimlerin hoşuna gidebiliyor ama e, Türkiye'nin yararına değil.
Peki.
Türkiye'nin meseleleri konusunda görüş beyan eden insanların gerçekten acı da olsa Realist, gerçekçi, rasyonel tespit ve önerilerde bulunmaları lazım.
Peki bugün konuşulan,
Ama muhalefetin, şöyle hemen bağlayayım müsaade. Muhalefetin de tabii ki eleştirecek. Bakın ben eleştirilerin hepsinin kıymetli olduğunu düşünüyorum. Ama sadece eleştirerek, eleştirerek, sadece kötü, kötü, kötü diyerek dünyanın hiçbir demokrasisinde hiçbir muhalefet iktidarı olmamıştır. Siz çözüm önerileri göstereceksiniz. Siz neler yapacaksınız? Ya ekonomiyi eleştiriyorsunuz. Az önce değerli dostum Bahadır Hoca da eleştiriyor. Ya siz iktidar olduğunuzda, hadi diyelim ki ana muhalefet partisi C H P'nin kurmaylarından duyalım. Türkiye'nin bu iktisadi olarak yaşadığı meselelere kalıcı çözüm noktasında somut, açık, net hangi programı ortaya koyuyorsunuz?
şimdi çözüm değil ama e, muhalefetin net söylediği, hocam bir, bir gündemle ilgili bir şey sorarak gidelim.
Ama şöyle bakın, eğer şöyle derseniz, efendim sadece güven bunalımı var. Türkiye'de sadece adalet e, gelirse her şey gelir. Yabancı gelir. Hiç bunlar olmaz. Olsaydı daha önce olurdu. Türkiye'nin meseleleri mi çözüldü? Parlamenter sistem, e, biz üç, üç buçuk yıldır biz Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle yönetiliyoruz.
Hı hı.
Yani e, altmış yıla yakın çok partili hayata geçtikten sonra zaten bizde parlamenter sistem vardı.
Bana izin verin şunu size sorayım. Bugün konuşulan bir konu var. Kanal İstanbul. Örneğin Yapı İşlet Devret muhalefetin net bir söylemi diyor ki biz geldiğimizde bu anlaşmaların hiçbiri hayata geçmeyecek.
Evet.
Biz buna karşıyız diye net açıklamaları var. Hatta bu firmalara da hiç bu işlere başlamayın zarar edersiniz diye e, demeçleri var biliyorsunuz. Kanal İstanbul'un bir süredir duraklamada olduğu yorumları yapılıyordu. Adil Karaismailoğlu Ulaştırma Bakanı Kanal İstanbul olmazsa olmazımız.
Evet.
Bugün nasıl beş tane alternatif geçiş varsa biz Kanal İstanbul'da aynı şekilde burada küresel hareketlerin, lojistik hareketlerin artması, dünyadaki ticaret hacimlerinin artması nedeniyle e, yapacağız diyor özetle. Bizim olmazsa olmazımız diyor. Siz Kanal İstanbul'un Türkiye için şu şu durumda, bu ekonomik konjonktürde, siyasal e, e, siyasi konjonktürde tümüyle baktığınızda olmazsa olmaz olduğu görüşünde misiniz?
Konjonktürde diyelim.
Şöyle, ben Kanal İstanbul'la ilgili görüşlerimi ifade ederken açık olarak söyledim. Kanal İstanbul'un Türkiye'nin özellikle e, işte Boğazlar meselesi bin dokuz yüz otuz altı tarihli Montreux Boğazlar Sözleşmesi nedeniyle malum halen yürürlükte ve önemli bir anlaşmadır. Ben her, her zaman altını çizerim. Montreux e, Boğazlar Sözleşmesi Lozan'dan sonra Türkiye'nin yapmış olduğu en önemli ikinci uluslararası anlaşmadır.
Ki bu Ukrayna Savaşı'nda gene gündeme geldi.
Tabii, tabii, tabii hayatiyetini devam ettiren ve özellikle de e, Karadeniz'de daimi sürekli olarak bir A B D deniz gücünün bulunmasının önündeki en büyük engeldir.
Çok önemli.
Zaten bu son yaşadığımız Ukrayna krizi olsun, daha önceki e, e, Gürcistan e, krizi olsun, e, daha önceki efendim işte Osetya, Abazya meselesi olsun. Yani Karadeniz'de e, kıyıdaş olan ülkelerin Rusya ile yaşamış oldukları bütün meselelerde Montrö çok önemli bir işlev görmüştür. Halen de görüyor. Ama önemli olan husus şu, Kanal İstanbul'un e, yapılması, Kanal İstanbul'un e, olması durumunda hiçbir şekilde Montreux'ün etkilenmeyeceğini de altını çizeyim. Ben bunu defalarca da söyledim iki yıl önce. Hiçbir şekilde etkilenmez. Yani Montreux e, etkisiz hale gelir, Montreux ihlal edilmiş anlamına gelmez. Meselenin tabii iktisadi boyutu var, çevresel boyutu var. E, bu çerçeveden eleştirebilirsiniz. E, benim şuradaki e, özellikle Türkiye'nin bu altyapı hizmetleri nedeniyle ve küresel e, ulaşım, özellikle yani Çin'den, Avrasya'dan e, başlayarak Avrupa'ya kadar ulaşan e, deniz trafiği, demiryolu trafiği nedeniyle önemli bir kilit nokta ülke olacağını düşünüyorum ben önümüzdeki on yıllarda Türkiye'nin.
Artık kısacık alayım hocam, bir araya gideceğiz.
Dolayısıyla boğazlardaki geçiş noktasında geçen gemi sayısı açısından, yani özellikle petrol ve benzeri tehlikeli maddeler taşıyan e, gemilerin boğazlardan geçmesi, Türkiye'nin ve şehrin merkezinden geçmesi hem can ve mal güvenliği açısından ciddi bir tehdit, risk oluşturuyor.
Hı hı.
Kanal İstanbul'un şöyle bakın, e, zamanlaması açısından tartışılabilir. Bakın şöyle iktisadi, e, evet o tartışılabilir.
Bu koşullarda bir yapılması ihtiyaç
Önceliğimiz o mu?
Ama ama yapılmasının ben önemli olduğunu kanaatindeyim.
mıdır, değil midir?
Zamanlama noktasında da az önce ifade ettiğim için tabii iktisadi şartların buna uygun olması lazım. Yani Türkiye'nin özellikle hem bu pandemi nedeniyle, bir de şunu söyleyelim, bu ekonomik meselelerle ilgili konuşurken devamlı dış mihraklara falan filan değil ama ben dış nedenlerin de etkili olduğu kanaatindeyim.
Peki. Peki.
Yani dış nedenlerle pandemi olsun, küresel ekonomideki daralma olsun, bunlar e, dış mihraklar değil, reel olgulardır. Halen de devam ediyor ve önümüzdeki dönemde de
Peki hocam.
Kanalı konuşacağız değil mi?
devam edecek.
Evet, döneceğiz.
Dolayısıyla
Konuşalım.
Şimdi bir reklama gideceğiz hızlıca.
Şimdi bir arayı verelim.
Evet.
Ee, yine buradan Bahadır Bey'den başlayarak e, ikinci turumuza başlayacağız bir reklam arasından sonra.